Muhtemel kadro serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Transfer iddialarımıza biraz ara verip çıkan haberlere toplu bir şekilde bakalım istiyorum. Hatırlarsanız bu seriye ilk başladığımızda dört büyükleri tek bir video halinde anlatmıştım. Daha sonrasında yorumlarda sizler takımlarımızın her birine ayrı ayrı video hazırlamamı istediğiniz için takımlarımızı ayrı ayrı anlattığım videolar da yayınlamıştım. Ardından yeniden tek video halinde sunmamı isteyenler oldu. Ben de yine uzun bir videoyla dört büyüklerin muhtemel kadrolarını tek bölümde anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi uzun bir video olacak, sonuna kadar izlemenizi öneririm. Videomuza geçmeden önce emeklerimizin bir karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir ve bildirimlerimizi açarak diğer videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca izlemeyenler için son transfer videomuzda bir çekiliş başlatmıştık. Bir kişiye krampon, bir kişiye de forma hediye ediyoruz. Çekilişimize katılmak içinse yapmanız gereken şey çok basit. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi dört büyüklerin gelecek sezonki muhtemel kadroları sizlerle oluyor. Keyifli seyirler. Kadrolarımıza daha önceki bölümlerde olduğu gibi bir soru bir de hatırlatmayla başlamak istiyorum. Hatırlatmamıza alışmışsınızdır. Kadrolarımızı mevcut yabancı sınırı olan sekiz artı üç yabancı kuralına göre oluşturacağız. Soruma gelecek olursak sizce dört büyükler gelecek sezonu kaçıncı sırada bitirecekler? Sıralama tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Kaleden başlayalım. Galatasaray'ın kalesinde Fernando Muslera var. Aslında Fransa'nın Rennes kulübü başta olmak üzere birçok takımın Muslera için girişimi olmuştu. Ancak Muslera gitmek istemedi. Zaten Galatasaray'da bırakmak istemiyor onu. Muslera'nın Galatasaray'la iki yıllık daha kontratı var. iki yıl daha Galatasaray'ın kalesini o koruyacaktır. Nando'ya yedek olarak Giresunspor'dan dönen Okan Koçuk ve Menemenspor'dan dönen Batuhan Şen var. Fenerbahçe'nin kalesine geldik. Fenerbahçe'nin kalesinde de değişim yok. Kalede Altay Bayındır var. Altay şu an için sakat ama sezonun geneline bakacak olursak daha fazla oynayacağı için onu kaleye koydum. Fenerbahçe Altay Bayındır'a yedek olarak da küme düşen Göztepe'nin kalecisi İrfan Can Eğribayat'ı kiraladı. beş yüz bin euro kiralama bedeli ödendi. bir nokta iki milyon euro da satın alma opsiyonu var. Fenerbahçe isterse bu opsiyonu kullanır. Beşiktaş'ın kalesinde de bir değişim beklemiyorum. Kalede Ersin Destanoğlu olacaktır. Başkan Ahmet Nur Çebi Ersin için gelen tekliflerin olduğunu ancak gelen bu tekliflerin resmi olmadığını söylemişti. Sözlü olarak teklifler geliyor. Beşiktaş'ta Emirhan ve Rıdvan'ın gitmesiyle birlikte bir yerli krizi var şu anda. Bir yerlinin daha gitmesini beklemiyorum. O da giderse kriz daha da büyüyecek. Tabi yedek olarak Mert Günok var, o da kaleyi koruyabilir. Ama ben yine de Ersin'in kalacağını düşünüyorum. Bu arada Beşiktaş'ta Ersin ayrılırsa Mert'e yedek olarak Utku Yuvakuran var. Onun geleceği de Ersin'e göre şekillenecek. İstanbul takımlarında olduğu gibi Trabzonspor'da da kaleci değişimi olmayacak. Kalede Uğurcan Çakır var. Uğurcan bana kalırsa çok çok iyi bir sezon geçirdi. Bu sezon gitmesini bekliyordum ancak pek de gidecek gibi görünmüyor. Trabzonspor Uğurcan'ın yedekleri olan Erce'yi Hatayspor'a, Arda'yı da Bandırmaspor'a gönderdi. Şu anda elde sadece Muhammed Taha Tepe var.
Sağ beklere geçtik. Galatasaray'ın sağ bekinde yeni transfer Leo Dubois var. Galatasaray güncel piyasa değeri on milyon euro olan yirmi yedi yaşındaki Fransız sağ beki yalnızca iki buçuk milyon euroya aldı. bir nokta sekiz milyon euro da maaş ödeniyor. Ayrıca bir dönemler kamp kadrosuna alınmayan Sacha Boey de affedildi ve artık kamp kadrolarına alınıyor. Bir de elde Omar var. O da hazırlık maçlarında sağ bekte görev yapan isimlerden biriydi. Galatasaray'ın şu anda elinde üç yabancı sağ beki var. Sacha Boey ya da Omar ikilisinden en az bir tanesinin gönderilmesini bekliyorum. Fenerbahçe'nin sağ bekinde tartışmasız bir futbolcu var: Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe'ye ilk başta sağ kanat olarak gelmişti. Vitor Pereira onu beşlinin sağında sağ kanat bek olarak kullanmıştı. Daha sonra beğenildi. Tabi beğenilince işin defansif yönüne yoğunlaştı ve şu anda Fenerbahçe çok değerli bir sağ bek kazanmış oldu. yirmi dört yaşındaki Osayi Samuel alternatif olarak da Nazım Sangare'yi koyabiliriz. Beşiktaş'ta İsmail Hoca üçlü savunmayla oynayacağı için sağ bek yok. Sağ kanat bek var. Beşiktaş'ın sağ kanat bekindeki isimse Valentin Rosier. Valentin Rosier şampiyon kadronun en önemli parçalarından biriydi. Daha sonrasında bonservisi alındı. Bu yıl da Beşiktaş'ın sağ tarafı ona emanet edilecek. Trabzonspor'un sağ bekinde yeni transfer Jens Larsen var. Trabzonspor'da sağ beke alternatif olarak Bruno Peres de var. Ancak Bruno Peres'in bir sakatlığı var ve uzun görünüyor. O bölgeye yerli alternatif olarak da altyapıdan çıkan Serkan Asan var. Sol beklere geldik. Galatasaray'ın sol bekinde Patrick Van Aanholt var. Maçların büyük bir bölümünde o oynayacaktır. Aanholt'a alternatif olarak da bu yaz transfer döneminde küme düşen Altay'dan alınan Kazımcan Karataş yazılabilir. Ayrıca sol bekte Ömer Bayram, Emre Taşdemir ve Süleyman Nuş gibi isimler de var. Bunlardan bir ya da birkaç tanesiyle yollar ayrılabilir. Transfer videolarımızı izleyenler biliyorlardır. Fenerbahçe'nin sol beki sol ayaklı bir yabancı sol bek alacağından hep bahsediyordum. Fenerbahçe sol beki Suudi Arabistan Ligi'nde küme düşen Al Ahly'den Alioski'yi getirdi. Oyuncu için herhangi bir kiralama bedeli ödenmedi. Hatta maaşının yarısını da eski takımı ödemeye devam edecek. Bu arada Alioski gelmeden önce sol bekte oynayan Ferdi de artık daha da ileride oynayacak. Zaten o transfer videolarımda Jesus'un Ferdi'yi daha ileride kullanmak istediğinden bahsetmiştim. İşte bu kadromuzda Ferdi'yi sol bekte değil de daha da ileride göreceksiniz. Ayrıca Fenerbahçe'nin sol bek rotasyonunda Filip Novak ve Çağatay Kurukalıp da var. Bunların pek şans bulacağını sanmıyorum ama varlar. Beşiktaş'ta sağ bek yerine sağ kanat bek olduğu gibi sol bek yerine de sol kanat bek mevkisi olacak. Beşiktaş'ın sol kanat bekinde geçtiğimiz günlerde transfer edilen Arthur Masuaku var. yirmi sekiz yaşındaki Demokratik Kongolu sol bek bedavaya kiralandı. Maaşının bir kısmını da West Ham kulübü ödemeye devam edecek. Bu arada Beşiktaş'ın kadrosunda Arthur Masuaku'ya alternatif olarak Umut Meraş da var. Trabzonspor'un sol bekinde de geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'da yaptığı çıkışla dikkatleri üzerine çeken Eren Elmalı var. Eren Elmalı şu ana kadar gösterdiği performansla da büyük gelecek vaat ediyor. Trabzonspor Eren Elmalı'yı transfer ederek iyi bir iş çıkarmış. Trabzonspor Eren için Kasımpaşa'ya sadece üç nokta altı milyon euro bonservis bedeli ödedi. Yabancı sınırının olduğunu düşünecek olursak bence gayet ucuza alınmış bir oyuncu. Eren'in oynayamaması durumunda o bölge için Andreas Trondsen, Faruk Can Genç ve İsmail Köybaşı var.
Bekleri bitirdik, artık stoperdeyiz. Galatasaray'ın ideal stoper ikilisi olan Marcao Nelsson tandemi dağıldı. Marcao on iki artı üç milyon euro karşılığında Sevilla'ya gitti. yüzde onda sonraki satıştan pay hakkı var. Galatasaray takımdan ayrılan Marcao'nun yerini Konyaspor'dan Abdülkerim'le doldurdu. Marcao'nun yerine onu yazıyoruz. Ancak şöyle bir durum var ki Marcao'yu alan Sevilla Galatasaray'dan bir de Victor Nelsson'u istiyor. on iki milyon euronun yanı sıra sonraki satıştan pay da sundular. Ama Galatasaray bu miktarlara Nelsson'u kaptırmak istemiyor. Teklif direkt reddedildi. Nelsson'un sözleşmesinde yirmi beş milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Galatasaray'ın beklentisi ise yirmi milyon euro. Görüşmeler devam ediyor. Biliyorsunuz önümüzde bir Dünya Kupası var. Nelsson da bu Dünya Kupası'nda Danimarka formasını giyebilirse zaten piyasası bu miktarlara çıkar. Bence Galatasaray Marcao'yu ucuza gönderdi. Umarım Nelsson da aynı hatayı yapmazlar. Şu an için Sevilla'nın teklifiyle Galatasaray'ın istediği arasında ciddi bir fark olduğu için gitmeyeceğini varsayarak kadromuza Nelsson'u yazıyoruz. Ama dediğim gibi gitme ihtimali var ve Galatasaray Nelsson'un gitme ihtimaline karşı stoper de arıyor. Hazırlıksız değiller. Fenerbahçe'nin stoper tandemi de tamamen değişecek gibi görünüyor. Kim Min-jae gitti. Ardından Attila Szalai de gidebilir. Szalai ile ilgilenen takımlar var. Zaten menajeri Mithat Halis de Szalai'nin gidebileceğinden bahsetmişti. Fenerbahçe'nin Szalai'den beklentisi on beş milyon euro. Ayrıca Fenerbahçe sol ayaklı bir stoper transfer etti. Luan Peres transferi Szalai'nin gidişine hazırlık olarak yapılmış olabilir. Biz Attila Szalai gidecekmiş gibi kadromuzu kuralım çünkü sol stopere Luan Peres'i koyacağız. İkisini birlikte yazamam. Sağ stoperde de Fluminense forması giyen Nino'nun transfer edilmesini bekliyorum. Onu da sağ stopere koydum. Gustavo Henrique transfer edildi ama sadece onunla yola çıkılacağını sanmıyorum. Bence Fenerbahçe bir sağ stoper daha transfer edecek. Bu isim de büyük ihtimalle Nino olur. Nino'nun kulübü Fluminense sekiz milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Pazarlıklar devam ediyor. Bu arada Nino Brezilya'nın olimpiyat kadrosuna alınmış bir oyuncuydu. Eğer olur da A milli takıma seçilmeyi başarırsa Fenerbahçe Nino'dan rekor bonservis bedelleri kazanabilir. Değerli bir oyuncu Nino. Fenerbahçe'nin stoper rotasyonunda Serdar Aziz, Martel Tisserand, Lemos, Kolker ve Gustavo Henrique gibi isimler de mevcut. Fenerbahçe yabancı sınırında kontenjan açma adına en az üç tane stoperiyle yollarını ayıracak. Gidecek isimleri de bekleyip görmek lazım. Beşiktaş'ın stoperlerine geldik. Beşiktaş üçlü savunma düzeniyle oynuyor. Beşiktaş'ta birinci stoperin yeni transfer Saiss, ikinci stoperin de diğer bir yeni transfer Emrecan Uzunhan olmasını bekliyorum. Beşiktaş'ın elinde bu isimler alternatif olarak Wellington, Serdar Saatçi ve Montero da var. Ama Beşiktaş bir stoper transferi daha yapacak. Beşiktaş Sassuolo forması giyen milli futbolcumuz Kaan Ayhan'la ilgileniyor. Stoper üçlüsünün sağına da Kaan'ı yazıyoruz. Beşiktaş bu transferi üç buçuk milyon euro civarlarına bitirmeyi planlarken Sassuolo'nun beklentisi en az beş milyon euro. Bu transfer bitmeye yakın değil ama yabancı sınırında hocasının elini rahatlatmak isteyen Beşiktaş yönetimi Kaan Ayhan transferini zorluyor. Rıdvan ve Emirhan İlkhan'ın gitmesinin ardından bir yerli krizi oluşabilir. Beşiktaş Kaan Ayhan'ı alırsa bu sorunu büyük oranda çözebilir. Kaan Ayhan stoper dışında sağ bek ve orta sahada da oynayabiliyor. Beşiktaş'ın elini yabancı sınırında bayağı rahatlatacaktır.
Trabzonspor'un stoperlerine bakalım. Sol stoper konusunda bir bolluk var. Ama Trabzonspor sağ stoperini bir türlü bulamadı. Solda Vitor Hugo ve Denswil gibi iki önemli oyuncu var. Vitor Hugo daha ağır bastığı için kadroya onu yazıyoruz. Sağ stoperde ise Axel Tuanzebe, Trevoh Chalobah, Murillo, Dejan Lovren, Mukhtar Diakhaby ve Leo Ortiz gibi tonlarca futbolcunun ismi geçiyor. Şu an bu ismi geçen futbolculardan en yüksek ihtimali verdiğim Leo Ortiz'i kadromuza yazmak istiyorum. Trabzonspor Red Bull Bragantino forması giyen yirmi altı yaşındaki stoperle ilgileniyor. Trabzonspor Ortiz için altı milyon euro teklif etmişti ancak bu teklif kabul edilmedi. Trabzonspor'un ilgisi devam ediyor. Bu arada oyuncuyla Fenerbahçe'de ilgileniyor. Orta sahalara geldik. Galatasaray ön libero bölgesine Arsenal'den Lucas Torreira'yı transfer etti. Galatasaray Torreira için Arsenal'e beş buçuk altı milyon euro civarında bonservis ücreti ödeyecek. Bazı bonus maddeler de var. Oyuncuya ise bonussuz bir şekilde üç milyon euro maaş ödenmesi bekleniyor. Tabi yine bonuslar da olacaktır. iki bin on sekiz Dünya Kupası sonrası piyasa değerini elli beş milyon euroya kadar çıkaran Torreira'nın şu an bile piyasa değeri yirmi milyon euro. Oyuncunun tek sıkıntısı bir altmış altılık boyu gibi görünüyor. Uzun olanları da gördük. Bence Torreira tartışılacak bir isim değil. Yılın transferi bile olabilir. Galatasaray'da Torreira'nın yanında ise yeni transfer Sergio Oliveira var. Torreira ve Sergio Oliveira ikilisinin önünde ise Dries Mertens var. Mertens de dün gece Torreira ile birlikte aynı uçaktaydı. Galatasaray iki yıldızı birden aynı anda indirdi. Gerçekten daha önce görmediğimiz bir şeydi. Dries Mertens'in maliyeti ise bu yıl için dört milyon euro. üç milyon euro maaş, bir milyon euro da imza parası. Ayrıca oyuncuyla bir artı bir yıllık anlaşma sağlandı. Eğer şampiyon Galatasaray olursa sözleşmesi uzayacak. Bence fena sözleşme değil. otuz beş yaşında olduğu için biraz ön yargı var. Ben de şüpheliyim ama gelmesin diyemeyiz. Siz Mertens transferine nasıl bakıyorsunuz? Bu arada Mertens'in gelmesi demek on numara alınmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü Mertens yardımcı forvet gibi aslında. Sol kanat ve santraforda da oynayabildiği için Galatasaray rotasyonu geniş tutma adına bir hücumcu orta saha daha alacak. Listede şu an için Evander ve Veiga var. Evander'le her konuda anlaşma sağlandı. Oyuncu bekletiliyor. Veiga için ise görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'da bu orta saha üçlüsüne alternatif olarak Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu, Emre Akbaba, Mitso, Cicaldau ve Hamza Akman var. Fenerbahçe'nin orta sahasına bakalım. Öncelikle Jesus'un orta saha kurgusunu anlamamız gerekiyor. Jesus dört tane orta saha ile oynuyor. Bunlardan bir tanesi stoperlerin arasına giren süpürücü bir altı numara oluyor. Bu isim de Willian Arao. Willian Arao'yu alternatif olarak Miguel Crespo'yu da yazabiliriz. Willian Arao'nun önündeki üçlü orta sahanın bir tanesi oyunun iki yönünde oynayabilen orta saha oluyor. Bu isim de Miha Zajc. Miha Zajc dışında Mert Hakan Yandaş ya da İsmail Yüksek gibi futbolcular da bu görevi üstlenebilirler. Üçlünün diğer bir parçası da hücuma yönelik orta saha oyuncusu oluyor. Buna uygun profilde Pelkas, Lincoln Henrique, İrfan Can Kahveci ve Arda Güler. Bu dört futbolcu arasından en çok forma şansı bulmasını beklediğim futbolcuysa hem yabancı sınırından hem vaat ettiği potansiyelden hem de sözleşmesinde oynama garantisi olduğundan Arda Güler. Üçlünün son parçası da kanat özelliği olan futbolculardan oluşuyor.
Emre Mor, Bruma, Ferdi, Diego Rossi ve Burak Kapacak bunlardan bazıları. Alioski'nin de kadroya katılmasıyla birlikte artık daha ileride oynamasını beklediğim Ferdi'yi sol orta saha bölgesine yazdım. Yabancı sınırı için de böyle yapmamız gerekiyordu. Bu arada orta sahanın diğer tarafına alternatiflerden biri olarak yazdığım Lincoln kanat oyuncusu olarak da görevlendirilebilir. Beşiktaş'ın orta saha ikilisi belli. Josef de Souza ve Gedson Fernandes. Josef de Souza ligin ilk haftalarında sahada olamayacak. Ancak genel olarak o oynayacağı için onu kadromuza yazdım. Beşiktaş ön liberoya Josef birkaç ay sonra döneceği için geçici bir çözüm düşünüyor. Tolga Ciğerci listede olan oyunculardan biri. Beşiktaş birkaç aylık bir süre için büyük maliyetlerin altına girmek istemiyor. Beşiktaş'ta altı ve sekiz numara bölgeleri için rotasyonda Salih Uçan, Atiba Hutchinson ve altyapıdan yetişen gençler var. Aslında Emirhan İlkan da vardı ancak o dört buçuk milyon euroluk serbest kalma bedeli karşılığında Torino'ya transfer oldu. Beşiktaş'ın orta sahaya bir ya da birkaç tane transfer yapmasını bekliyorum. Trabzonspor'un orta sahasında ise Beşiktaş'ın aksine bir bolluk var. Trabzonspor'da orta saha üçlüsü için ilk on birde direkt oynayabilecek sekiz dokuz tane futbolcu var. Bunların içinden rastgele bir üçlü seçebilirsiniz. Zaten kimi seçersek seçelim çok fazla rotasyon olacaktır. Çünkü hepsi bir diğerinden formayı alabilecek seviyede futbolcular. Biz şimdilik yabancı sınırını da göz önünde bulundurarak Dorukhan ve Hamsi'yi yazalım. Önlerine de Bakasetas'ı koyalım. Trabzonspor'un hem geniş hem de kaliteli bir orta saha havuzu var. Dediğim gibi on bir sürekli değişecektir. Kanatlara geldik. Galatasaray'ın sağ kanadında Yunus Akgün'ün, sol kanadında da Kerem Aktürkoğlu'nun olmasını bekliyorum. Galatasaray'ın oyun kurucu bir kanat oyuncusu alma isteği var ancak Mertens de gelirse zaman zaman kanatta oynayacağı için Galatasaray kanat transferi yapmayabilir. Yeni bir kanat gelse de gelmese de Yunus ve Kerem ikilisi sık sık forma şansı bulacaktır. Biz bu ikiliyi kadromuza yazdık. Bu arada Galatasaray'da kanat bölgesi için konuşulan isimlerden bir tanesi de Inter forması giyen Alexis Sanchez. Galatasaray'ın oyuncuyla görüştüğü haberleri hem yerel basınımızda hem de İtalyan medyasında yerini alıyor. Ancak Alexis Sanchez'i kanatlardan birine yazsam yabancı sınırına uygun olmayacağı için rotasyona dahil etmek daha mantıklı. Galatasaray'da kanat rotasyona dahil olabilecek diğer isimlerse Oğulcan Çağlayan, Jesse Sekidika, Emre Kılınç ve Barış Alper Yılmaz. Beşiktaş'ın kanatlarında ise Ghezzal ve Jackson Muleka'nın olmasını bekliyorum. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sezon santrafor orijinli Cyle Larin sol kanatta gol yükünü çeken isimlerden biri olmuştu. Aynı rol için Muleka alındı. Zaten Muleka ligin ikinci yarısında tonla gol attığında da Umut Bozok'la birlikte oynuyordu. Tek forvet oynamadı. Yani Muleka Beşiktaş'ta golcü bir kanat oyuncusuna dönüşebilir. Beşiktaş'ta kanat rotasyonu için Kevin Nkoudou, Tyler Boyd, Aydin Hasic ve altyapıdan yetişen birkaç oyuncu var. Trabzonspor'un kanatları ise ligimizin en iyi kanat ikilisi olabilir. Edin Visca ve Trezeguet. Edin Visca zaten yıllardır ligimizde olan bir oyuncu. Trabzonspor'da yarım sezonda yaptıkları da ortada. Tartışılacak bir oyuncu değil. Trezeguet ise hem Başakşehir'de hem de Kasımpaşa'da iyi işler çıkardı. Çok kaliteli bir oyuncu. Gideni aratmayacaktır. Ayrıca Yusuf Erdoğan ve Kouassi gibi zaman zaman forma şansı bulabilecek futbolcular da var.
Son olarak forvet bölgesine geldik. Galatasaray'ın santraforu Haris Seferovic olacak. Hazırlık maçlarında gösterdikleriyle tam olarak Galatasaray'ın aradığı santrafor olduğunu gösterdi. Ligimizin yapısına çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Eğer sakatlık sorunu yaşamazsa Galatasaray santraforunu buldu diyebiliriz. bir milyon euro kiralama bedeliyle geldi. Ama on beş maç oynarsa iki buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye giriyor. Yani Seferovic'in kiralık olduğuna bakmayın, Galatasaray bonservisini illaki alacaktır. Seferovic alternatif olarak Gomis ve Eren Aydın var. Gomis gönderilebilir. Zaten yaşından dolayı artık tempoyu kaldıramadığı da görülüyor. Gomis gönderilebilirse yabancı kontenjanında yer açılacağı için bir yabancı santrafor daha alınabilir. Ayrıca yerli aday olarak da Eintracht Frankfurt'tan Ali Akman satın alma opsiyonlu olarak kiralanıyor. Yakında açıklanır. Fenerbahçe tek santraforla değil de bir santrafor bir de yardımcı forvetle oynayacak. Yardımcı forvet için Joshua King ve Joao Pedro alındı. Ayrıca elde bu mevkiyi oynayabilecek Mergim Berisha da var ancak Berisha'nın gönderilmesini bekliyorum. Joao Pedro'nun Joshua King'e göre formaya birkaç adım daha yakın olduğunu düşündüğüm için ilk on bire onu koyuyorum. Santrafor mevkisi içinse Fenerbahçe'nin elinde Serdar Dursun, Enner Valencia, Thiago Çukur ve Samatta var. Serdar Dursun için Jesus para kazandıracaksa gönderilebilir onayını verdi. Schalke başta olmak üzere bazı Avrupa takımları oyuncuyla ilgileniyor. Fenerbahçe bonserviste tatmin olursa beklenmedik bir ayrılık yaşanabilir. Thiago Çukur'un da gelişimi için kiralanmasını bekliyorum. Samatta da elden çıkarılmak isteniyor. Fenerbahçe elindeki oyunculardan çıkıp net bir santrafor almak istiyor. Adaylar arasında Sörloth, Maxi Gomez, Alassane Plea ve Musa Dembele var. Sörloth tekrar Türkiye'ye gelmeye pek sıcak değil. Kaldı ki gelse bile kulübü on milyon euro bonservis bedeli istiyor. Kendisinin maaş beklentisi de üç milyon euro. Plea transferi de kesin olarak olmayacak çünkü geçtiğimiz günlerde takımıyla iki yıllık yeni kontrat imzaladı. Musa Dembele de çok maliyetli. Kulüp on iki milyon euro bonservis bedeli belirledi. Kendisi de üç buçuk milyon euro maaş istiyor. Sözleşmesinin son yılına girmesine rağmen taliplerinin çok olmasından dolayı maliyeti hala yüksek. Fenerbahçe'nin santrafor için en yakın olduğu futbolcuysa Valencia forması giyen Maxi Gomez. İspanyol ve yerel medyamızdaki kaynakların birçoğuna göre Fenerbahçe bu transferi bitirmeye bayağı yaklaştı. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon santraforunun ne olacağını düşündüğüm için kadromuza Maxi Gomez'i yazdım. bir seksen altı boyundaki Uruguaylı futbolcu geçtiğimiz sezon çıktığı otuz iki maçta beş gol bir asistle yalnızca altı gole doğrudan katkı sağlayabildi. Son dönemlerde pek de formda bir oyuncu değil ama Jesus onay verdiği için yönetimin kovaladığı bir oyuncu ve transferi de bitime bayağı yakın. Beşiktaş'ın santraforundaysa Weghorst var. Burnley'den bir yıllığına kiralandı ve on milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Onun da tıpkı Seferovic gibi ligimize uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Beşiktaşlılara yeni bir Mario Gomez izletebilir. Weghorst alternatif olarak da Cenk Tosun ve Kenan Karaman var. Hazır bir Cenk Tosun da sık sık forma şansı bulacaktır. Trabzonspor'un santraforu da belli, Andreas Cornelius. Cornelius alternatif olarak da Djaniny, Fode Koita ve Emrehan Gedikli var. Trabzonspor bu isimlere ek olarak yabancı sınırından dolayı Umut Bozok'la ilgileniyor. Şu an bitme noktasında değil ama ilgi hala var.
Evet, basındaki haberlere göre dört büyüklerin gelecek sezonki kadrolarının bu şekilde olmasını bekliyorum. Kadroları gördünüz. Şimdi videonun başında sorduğum soruyu tekrar sormak istiyorum. Sizce dört büyükler gelecek sezonu kaçıncı sırada bitirecekler? Sıralama tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Artık bugünlük benden bu kadar olsun. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.